Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Ben Fransa için protein osean sipariş vermiştim. Onlar geldi. Şimdi onları açıyoruz sizinle. Ablama aldım ama ben tabii de kullanacağım. Tadına bakarım. Yoruldum için yırtacağım. Biraz fazla şeydi. Normal cumartesi günü gelecekti ama ben evde değildim. Dedim ki lütfen ona başka bir gün getirir misiniz? Onlar da şey yaptılar. Ben getirir misin diye işaretledim ama ben gidip aldım. Hiç sorun değil, yapacak bir şey yok onunla. Çok büyükmüş. Protein, vegan protein aldık. Ondan sonra Hair Drop Prime aldık. Bundan aldık. Bundan aldık. Bir de şundan hediye verdiler. Elif Hanım'a sorayım ablam. Eğer tamam derse bunu ben alayım. Bunların fotoğrafını çekip hem Instagram'a koymak için hem de Elif ablama atmak için çekeceğim bunların fotoğrafını. Şöyle hepsi bir geldi. Evet arkadaşlar, şimdilik evdeyim. Daha yeni gördünüz tabii de videoyu. Ablamın kargosunu aldım. Onun kargosu geldi. Güzel. Onları ben de deneyeceğim. Umarım beğeniriz. Bilmiyorum, bakacağız. Kendimi almadım o yüzden. Sadece onu aldım. Onun dışında yoruldum. Şimdi bir kahvaltı yapıyorum yumurtayla. Biraz ekmek. Sonra biraz dinleneceğim. Çok yoruldum. Evet arkadaşlar, şimdi bulaşıkları yıkayacağım. Sonra da evi süpürüp tozunu alacağım. Size sadece bulaşıkları yıkadığımı göstereceğim. Çünkü evi tozunu alırken bir tık hızlı olmam lazım. Çünkü yorgunum, belki banyoya girebilirim. O yüzden hemen bulaşıkları yıkayayım. Geliyorum, müzik dinleyerek yapacağım bunları da.
Evet arkadaşlar, şimdi evi sileceğim ve tozunu alacağım. Sonra görüşürüz.
Ya kameramı bozuyorsunuz ya. Of ne güzel geçti bak yanımızdan. Baba motorcuya yaklaştırmadı kızlar.
Evet arkadaşlar, şimdi şeye gidiyorum. Yemek almaya gidiyorum. Belediyenin bir tane lokantası var. Oraya gidip paket yapıyorlar mı diye soracağım. Eğer paket yapıyorlarsa yemek alacağım. Yapmıyorlarsa kızartma alacağım. Bakalım. Neyse. Hadi gidelim. Size de etrafı göstereyim böylece. Hadi bay.
Evet arkadaşlar, bu şu an gittiğimiz belediyenin yerinde aslında bu arazide eskiden dağ vardı. Ben çok küçükken. Yani burada hiç evler yoktu. Burada full böyle bir dağ vardı. Ben küçükken işte babaannemle buraya gelirdik. Babaannemin bahçeli evinden buraya bakardık. Şimdi buralara ev yapıldı. Böyle ve belediye hemen bunun sonuna, dağın tepesine bir lokanta yaptı. Oradan yemek bakacağız. Eğer paket yapıyorlarsa alacağız. Bu kadar. Gidiyoruz. Evet, çıkıyoruz şimdi. Ay, iki iki çıkayım şu merdivenleri.
Evet arkadaşlar, paketi aldım. Şimdi eve doğru gidiyorum. Paketlerimi aldım. Ablamla konuştum, o yüzden de ablam ve annemle konuştum. O yüzden yazamadım. Ama güzel. Güzel oldu. Eve doğru gidiyorum. Evde görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, amcamgile doğru gidiyorum kahvaltıya. Oraya gitmişken de videolarımı koyacağım. Hem kahvaltı yapmış oluyorum hem de videolarımı koymuş oluyorum. Bugün akşam arkadaşımla buluşacağım. Yoruldum. O yüzden giyindim. Bu giyinişimi akşam arkadaşımla buluşmamda da giyineceğim. Ona göre giyindim şu an. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Gidiyorum yengemle. Yengemle hızlıca gideyim. Gerçekten bir tık yoruldum. İnsanların bana bakıp bakıp durması sinir ediyor bazen beni. Neyse. Türkiye'de büyümüş biri olarak ülkemi çok seviyorum. Kapatıyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, birkaç gündür yediğim sivilceler aman. Evet arkadaşlar, birkaç gündür yediğim çekirdekler yüzünden alnımın tam ortasında sivilce çıktı. <sighs> Nazar boncuğu diyorum. Nazar boncuğu diyorum. Size kendimi gösteriyorum nasıl olduğumu.
Buraya giyindim arkadaşlar. Bu bir etek. Böyle giyindim. Bay bay. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ben geldim. Biliyorsunuz ki videomda gördünüz. Yengemle kahvaltıya gittiğimde size çekmiştim en son asansörün içindeyken. Size arkadaşımla buluşacağımı söylemiştim o gün ve arkadaşımla buluştum. Ama tabii ki de arkadaşımla yıllar sonra görüştüğüm için video çekmedim. Ama tabii ki de kendisiyle buluştum. Çok güzel bir vakit geçirdik. Harika bir vakit geçirdik. Tekrardan buluşacağız. Gitmeden. Öyle arkadaşlar. Videomu kapatmayı unuttuğumu gördüm. Ya kapatmadığımı gördüm. Onu kapatmaya geldim arkadaşlar. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu an Türkiye'deyim ve tatildeyim. Videolarım yavaş yavaş geliyor olabilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Ama bütün videolarımı koymaya çalışıyorum. Neyse. O yüzden videolarımı izlemeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Aşağıda zil butonuna basarsanız, yani bildirimi açarsanız bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu kadar. Bye bye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.